Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. A T V ekranlarının sevilen dizilerinden olan Kardeşlerim dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi. Genç oyuncuların birbirinden güzel karelerini bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.